Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün bizim yaylaya çıktık. Koyunlar gelecek evden. Çiçek aşısı yapacağız. Çok az bir kar yağdı yine. Bugün bir e, hatta dün bir ağılın duvarının dibine, telinin dibine uzunca demirler ördük. Yani bir aşı, aşı yolu yaptık hayvanlara. Yaklaşık bir on beş on sekiz metre falan var. Öyle arkadaşlar. Bakalım onu deneyeceğiz. Videolarımız gelecek arkadaşlar. Beklemeye devam. Evet arkadaşlar. Hayvanlarımızı ağla tıktık. Şimdi size e, aşı yolunu göstereyim. Zaten aşılama yaparken de yapacağız. Videosunu çekeceğim. Arkadaşlar burası normal koyunlarımızın ağılıydı. Baharın hayvanlarımız kuzulayınca da yan tarafa da kuzularını koyuyoruz. Sabah akşam olarak emiyorlar. Yani sürekli içinde bırakmıyoruz. Şöyle araziyi de göstereyim. Ya çok az bir kar yağdı. Bakalım hayırlısı ya. Nasip.
Someone I could trust, someone who could help me when my life is in a rut. Oh, I just need love, someone I could trust, someone who could help me when my life is in a rut. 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 Yeah. Oh, I just need love, someone I could trust, someone who could help me when my life is in a rut. Oh, I just need love, someone I could trust, someone who could help me when my life is in a rut. When my life is in a rut. When my life is in a rut. When my life is in a rut, yeah. Love. And I just turned twenty-five. I'm thanking God every single day I'm alive. Cause this year a whole lot of people died, a whole lot of change happened, whole lot of people cried. Yeah, and I just turned twenty-five. I need to drink less and eliminate my pride. I need to kill stress, all these bitches I try. I need to be the best, get some money on the side. Whoa, oh yeah, yeah. Whoa, oh yeah, yeah. Whoa, look, oh yeah, yeah.
Whoa, yeah, yeah, yeah. I got a problem when I drink, but still I could really give a fuck what you think. Let you let me get the pink and just fuck you by the sink. These are thoughts that I think I'ma pop before you blink. No, no, it's Polo. Take photos, or go, go. I know as of late I've been really crazy, but you don't really know what I deal with on the daily. Part of myself really tends to hate me. No wonder no girl really ever wanna date me. I feel sometimes I'ma be alone when I'm fucking eighty. No ifs, ands, but some maybes. But I just turned twenty-five. I'm thanking God every single day I'm alive. Cause this year a whole lot of people died, whole lot of change happened, whole lot of people cried, whole lot, yeah. And I just turned twenty-five. I need to drink less and eliminate my pride. I need to kill stress, all these bitches I try.
Rasim gibi. <laughs> YouTube atılacak bu. <laughs>
Vallahi. Yok lan bir sanki.
Çekmiyorum ben burayı. Bırakayım burayı. Çok sıkıştılar. Hangisine şu arkadaşlar şöyle söyleyeyim bir de. Böyle aşı yolu yapmamızın nedeni hem kolaylık hem de hayvanlarımızın doğumuna bir hafta falan kaldı. Bir hafta on gün. Bu hayvanları mandırada sıkıştır, kovala kovala. İçindeki kuzu için de sıkıntı olabilir. O yüzden. Çık. Hangisi? Kara gözlü kalacak değil mi? Tamam.